Adab Muhammed bin Abdullah el-Hani. 3. Bölüm. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Kâinatın efendisi, canlar canı, nebiler sultanı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, yaratılış ve ahlakça gelmiş ve gelecek bütün insanların en güzeliydi. Asırlar boyunca ruh ve gönül temizliğine sahip binlerce evliya, kalem gücüne sahip binlerce edip, tasvir gücüne sahip binlerce şair, onun güzelliklerini anlatmaya çalışmışlar, onun sonsuz güzelliğini olduğu gibi anlatmaktan aciz kaldıklarını itiraf etmişlerdir. Onun yaratılış özelliklerine ait hadis ve siyer kaynaklarından süzdüğümüz bilgiler, o müstesna güzellik abidesinin ancak bir zerresinin kelime kalıplarına dökülebilir kısmıdır. Mübarek Şemâilleri. Resûl-i ekrem sallallahu aleyhi ve sellem uzuna yakın, orta boylu idiler. Ashabıyla otururlarken omuzları onlarınkinden daha yüksekçe dururdu. Yaratılışı son derece fevkalade dengeli, sıkıca etli, vücudu sağlam ve kendine hakim idi. Karnı göğsüyle beraber olup şişman değildi. Boynu uzun veya kısa olmayıp kalın veya ince de değil, dengeli idi. Boynu düzgün ve parlak olup gümüş temizliğini andırırdı. Göğsü geniş olup iki omuzları arası açıktı. Kemikleri ve eklemleri irice idi. Bilek kemikleri uzundu. Elleri geniş ve kuvvetli, uzun kemikleri düzgündü. El ve ayak kemikleri mutedil uzunluktaydı. Ayaklarının altı, bastığında ortası yere değmeyecek şekilde çukurdu. Ayaklarının derisi gayet yumuşak olup kırışık ve pürüzlü değildi. Ayaklarını yıkarken kullandığı su akıp giderdi. Teni gül gibi pembemsi beyaz, nurani ve parlak, ipekten yumuşaktı.
Mübarek vücudu daima temiz, kokusu her zaman güzel idi. Koku sürünsün veya sürünmesin, teni ve teri en güzel kokulardan daha güzel kokardı. Bir kimse onunla musafaha etse, bütün gün onun güzel kokusunu duyardı. Mübarek eliyle bir çocuğun başını sıvazlasa, o çocuk güzel kokusuyla diğer çocuklar arasında belli olurdu. Başı büyükçe idi. Saçları ne düz ne kıvırcık olup ikisinin arası gayet düzgün ve güzel idi. Saçlarını bazen iki tarafa ayırır, bazen ayırmazdı. Uzattığı zaman kulak memelerini geçmezdi. Sakalı gür idi. Uzattığı zaman bir tutamdan fazla uzatmazdı. Vefat ettiklerinde saçlarında ve sakallarında 20 kadar beyaz vardı. Alnı genişçe ve uzunca idi. Kaşları hilal gibi olup iki kaşı arası birbirinden uzakça ve açık idi. İki kaşı arasında bir damar bulunuyordu ki öfkelendiği zaman kabarıp belirirdi. Çekme burunlu idi. Burun kemiği belirgince ve biraz kavisli olup delikleri küçüktü. Yanakları düzgün ve pürüzsüz olup ağzı genişçe idi. Dişleri inci gibi olup daima misvak kullanır, sık sık kullanılmasını tavsiye ederdi. Kirpikleri uzun ve siyah idi. Gözleri büyükçe, siyahı tam siyah, beyazı tam beyaz idi. Yüksek ahlak ve davranışlarından bazıları.
Yüksek ahlak ve davranışlarından bazıları.
Mübarek yüzü yüzlerin en temizi idi. Bir şeyi istemedi mi derhal yüzünde görülür, bir şeyi beğenince de memnuniyeti hissedilirdi. Bu güzel bünyede zindelik, kuvvetli haya ve müthiş azim bir arada idi. Hisleri fevkalade kuvvetli idi. Pek uzaktan işitir, kimsenin göremeyeceği mesafeden görürdü. Bütün hareketleri mutedil ve ölçülü idi. Bir yere giderken acele etmez, sağa sola meyletmeden ağır başlılıkla giderdi. Hızlı yürür, akarak giderdi. Yavaş yürür gibi görünür, fakat beraberinde gidenler süratle yürüdükleri halde ondan geri kalırlardı. Lüzumsuz söz söylemezdi.
Her sözü hikmet ve nasihat idi. Herkesin aklına ve idrakine göre söz söylerdi. Güler yüzlü, tatlı sözlü idi. Sohbetinin tadına doymak mümkün değildi. Kalbi yufka idi. Her kötüye şefkat göstermiş, hiçbir kötüyü cemaatinden tepmemiş, ona merhametle elini uzatarak ıslahına çalışmış, her zayıfa mürüvvetle davranmış, topluma kazandırmıştır. Kimseye fena söz söylemez, kötü muamele etmezdi. Ona derdini anlatmaya gelen kim olursa olsun sözünü kesmez, sonuna kadar dinlerdi. Yumuşak ve alçak gönüllü idi. Kendine yapılan şakaları anlayışla karşılar, gerektiği zaman kesinlikle yalan katmamak suretiyle şakalarına iştirak eder, bu konuda da onlara örnek olurdu. Peygamberliğine mahsus ciddiyet ve vakarını ashabıyla kendisi arasında duvar yapmamıştı. Bunlarla beraber o heybetli ve ağırbaşlı idi. Onu gören bir kimse hemen heybetine kapılır, yakın olan ise derin sevgisine tutulurdu. Gülmesi tebessüm idi. Onunla sohbet eden kimse canu gönülden aşık olurdu. Akrabasına itina eder fakat dinen onlardan ileri derecede olanlara daha fazla değer verirdi. Hizmetkarlarını pek hoş tutardı. Kendisi ne yer ve ne giyerse onlara da onu yedirir ve giydirirdi. İnsanların yıkık kalplerini yapmaya, gönüllerini hoş etmeye düşkündü. Üzgünleri teselli etme fırsatını gözler, onları incitmez, küçük büyük bütün ashabını arar sorardı. İster tanınan, ister sıradan bir insan olsun, hepsini birbirlerine gözettirir, musavi tutardı. Fakir, zengin ayırt etmeden kim davet ederse etsin icabet ederdi. Karşılaştığı bir kimseye ilk selam veren o olurdu. Hususi olarak çocukların yanına gider, onlara da selam verirdi. Öfkeden bütün gücüyle sakınır, şayet öfkelenirse üzerinden atmak için namaza başlar, Allah'ı tesbih eder, öfkelendiği zaman ayakta ise oturur, oturuyorsa yan tarafına uzanır, öfkeli iken bir harekette bulunmaktan sakınır, kendine hakim olurdu. Hiçbir kimse onunla beraber olmaktan şikayet etmemiştir. Resulullah'ın hüznü daimi, tefekkürü aralıksız idi.
Rahatı yoktu. Zaruret olmaksızın konuşmazdı. Sükûnet hali uzun sürerdi. Bir söze başlayınca yarım bırakmadan tamamlayarak bitirirdi. Birçok manaları birkaç kelimede toplar öyle söylerdi. Sözleri dane dane idi. Ne lüzumundan fazla ne de az idi. Yaratılış olarak yumuşak olmakla beraber gayet salabetli idi, heybetli idi. Nimeti daima büyük tanır, çok az bile olsa zemmetmez, medih de etmezdi. Öfkelendiği zaman yerinden kalkmazdı. Hakka itiraz edilmesinin haricinde öfkelenmezdi. Dünya ve dünyalık şeyler onu öfkelendirmezdi. Kimsenin farkına varmadığı bir hak çiğnendiği zaman öfkelenir, hak yerini bulunca öfkesi giderdi. Hiçbir zaman kendisi için öfkelenmezdi. Kendini müdafaa da etmezdi. Bir şeye işaret edeceği zaman elinin tamamıyla işaret ederdi. Bir şeyi beğendiği zaman elini hareket ettirir, konuşurken sol elinin baş parmağını sağ elinin avucuna vurarak konuşurdu. Öfkelendiği zaman yüzünü çevirir, sevindiği zaman gözleri küçülürdü. En fazla gülmesi tebessüm idi. O, yalnız olduğu zaman bir yere ancak izin istedikten sonra girerdi. Evine geldiği zaman da evde kalacağı müddeti üçe bölerdi. Birini Allah'a ibadete, diğerini ailesine, üçüncüsünü de kendisine ayırırdı. Kendisine ayırdığı zamanını avam, havas insanların hepsine tahsis eder, onlardan kimseyi mahrum bırakmazdı. Onun yüksek ahlakı cümlesinden olarak fazilet ehlini ve dinde ileri olanları diğerlerinden üstün tutardı. Ona gelenlerden kiminin bir, kiminin iki, kiminin üç veya daha fazla derdi bulunurdu. Onlarla meşgul olur, daima iyiliklerine çalışır, istifade edenlerin bu duyduklarını gerektiği yerde zikretmelerini ister ve şöyle buyururdu: Bu mecliste bulunan duyduğunu burada bulunmayanlara ulaştırsın. Bana derdini anlatmak için gelmeye gücü yetmeyenler varsa onlara haber verin. Kim sultana derdini ulaştırmaya gücü yetmeyen birini haber verirse, sultanın huzurunda ancak o kimsenin derdini söylerse, Allah onun ayaklarını kıyamet gününde sabit kılar.
Herkes onun yanına kendisi ya bir kardeşi için hayra vesile olmak maksadıyla gelir, yanından büyük bir zevkle ayrılır, bir başka hayra koşardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lisanını ancak kendini alakalandıran bir iş için saklardı. İnsanları daima birbirine ısındırır, birbirinden soğutmazdı. Her bir toplumun şereflisine ikram eder, aziz tutar ve onu onlara başkan yapardı. Hiçbir kimseden tebessümünü esirgememekle beraber insanlara karşı daima ihtiyatlı davranırdı. Herkese karşı güzel ahlaklı idi. Ashabını daima araştırır, insanlar arasında dönen hadiseleri takip ederdi. Güzel bir hareketi takviye eder, teşvik eder, çirkin bir hareketi de kınar ve ondan sakındırırdı. Her işi mütedil idi. Birbiriyle çelişki arz eden hareketleri yoktu. İnsanların gaflete düşüp haktan kaymaları korkusuyla onlardan habersiz kalmazdı. Her bir hal ve harekete karşı doğruyu gösterme istadı onda vardı. Hakta kusur etmez ve taviz vermezdi. Onun arkasındaki insanlar, insanların en hayırlılarıdır. Onun yanında en üstün insan, dine en çok hizmet edendir. Onun katında insanların en üstün derecede olanı, kardeşlerine yardımı en güzel olandır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı zikretmeden ne oturur ne de kalkardı. Mescidin her yerine oturur, belirli bir yerine oturmanın adet edilmemesini söylerdi. Bir topluluğa varınca neresi boş kalmışsa oraya oturur, herkesin de öyle yapmasını emrederdi. Onunla oturanların hepsi kendisinin Resulullah yanında en kıymetli olduğunu zannederdi. Bir kimse onunla oturur yahut bir ihtiyacını arz etmek üzere ayakta konuşmaya tutarsa onu sabırla dinler, o kimse ayrılmak istemedikçe Resulullah bırakıp gitmezdi. Kim ondan bir ihtiyacını isterse onu yerine getirmeden yahut en azından bu konuya dair münasip bir söz söylemeden bırakmazdı. O, herkesin derdini dinleyen sanki babaları idi. Herkes hakkın yerini bulması konusunda onun yanında müsavi idi. Meclisi hilim, haya, sabır ve emanet meclisi idi.
Mecliste konuşulan her şey itina ile muhafaza edilir, ifşa edilmezdi. Onun ashabı da birbirlerine saygılı, üstünlükleri takvaya bağlı, mütevazi, büyüklerine saygı, küçüklerine şefkat gösteren, ihtiyaç sahiplerini kendilerine tercih eden, garibi koruyan kimselerdi. Daima güler yüzlü idi. Muamelesi insanı hiç sıkmazdı. Hareketleri yumuşak idi. Ahlakı hiç incitici değildi. Sert ve kaba değildi. Yüksek sesle konuşmazdı. Kötü söz söylemezdi. Kınayıcı, hata arayıcı değildi. Çok mizah yapmazdı. İstemediği bir şeyin üzerinde durmazdı. Ondan bir şey isteyen ümitsiz kalmaz, ondan hayır uman zannında yanılmazdı. Üç şeyden kesinlikle kaçınırdı. Münakaşa, çok konuşmak, kendini ilgilendirmeyen şeylerle uğraşmak. İnsanlar hakkında da üç şeyden kesinlikle kaçınırdı. Kimseyi yermezdi, kınamazdı, gizli hallerini araştırmazdı. Sevabını umduğu şeyler haricinde konuşmazdı. Konuşmaya başladığı zaman meclisindekileri bir hal tutar, sanki başlarında kuş varmış gibi hareketsiz kesilirlerdi. O, konuşmaya başladığı zaman hepsi susarlar, o sözünü bitirmedikçe konuşmazlardı. Onun yanında hiçbir surette birbirleriyle münakaşa etmezlerdi. Ona bir arz edeceği olanlar görüşmeye geliş sırasına göre arz ederlerdi. Onların güldükleri şeye o da gülerdi. Onların teaccüp ettikleri şeye o da teaccüp ederdi. Uzaktan gelmiş bir kimsenin mesela konuşmasındaki bozukluğunu, anlatım noksanlığını sabır ve müsamaha ile karşılar, fakat ashabı bu gibi durumlardan sabırsızlanırlar, o da onlara şöyle buyururdu: Böyle bir ihtiyaç sahibini gördüğünüz zaman ona yardımcı olunuz. Övgüyü yerli yerince yapan kimse müstesna, bir övgü kabul etmezdi. Huzurunda konuşan haktan kaymadıkça sözünü kesmez, sabırla dinlerdi. Böyle bir kimsenin sözünü kesecekleri zaman ya sözle ikaz eder yahut ayağa kalkardı. Sükûtunun dört esası vardı: İlim, dikkat, takdir ve tefekkür.
Takdiri şöyleydi. Önce bir şeyi bütün yönleriyle inceler, insanlardan duyduklarını değerlendirirdi. Tezekkürü yahut tefekkürü kalıcı ve geçici özellikler üzerindeydi. Hilim ve sabır Resulullah'ta daima beraber bulunur, onu öfkelendirmez, korkuya da düşürmezdi. Dikkatinin de dört esası vardı. Önce bir şeyin en güzelini seçer, bunun da hem dünyada hem ahirette en güzel olmasına dikkat ederdi. Bir şeyin en güzelini seçmesi buna uyulması içindi. Çirkinini bırakırdı. Herkesin bunlardan vazgeçmesini isterdi. Ümmetinin en fazla hayrına olacak şeyi arardı. Bunun da hem dünyada hem ahirette makbul vasıfta olmasını gözetirdi. Burada özetlemeye çalıştığımız yüksek ahlak ve davranışlar, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yüksek ahlak ve davranışlarıdır. Bizim yolumuzun temeli Allah'ın kitabına ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesine, yani yüksek ahlak ve davranışlarına bütünüyle uymaktır. Bu yoldan istifadenin temel şartı budur. Seslendiren Abdullah Can.